Gecenin Rengi devam ediyor. Devam ediyor.
Ne uykudan bir damla alabildim, ne gözü kapalı hayata dalabildim. Düşle gerçek arasında kayboldum yine. Bir çift güzel bakışa mülteciydim dün gece. Sisler içinde kayıp rotası, yönünü şaşırmış paslı çapası. Suskun bir deryada alabora sevdası. Avare bir geminin dümeniydim dün gece. Göğüs kafesimdeki yenik serçeyle yol aradım firara, soğuk hücremde. Eğdim boynumu makus kadere. Güzel gözlerinin hapsindeydim dün gece. Saat, saat on ikiyi vurduğu anda devirdim sevdamı kara katrana. Çektim tetiği tek bir kurşunla. Bütün duyguların katiliydim, katiliydim dün gece.